Yani şöyle kokoreç yiyemez miyim? Bugün birlikte sokak lezzetleri denemeye gidiyoruz ve birlikte hazırlanacağız. Ben diyorum ki bu elbiseyi giyeyim. Bakın.
O kadar parlıyor ki çok emin olamadım.
Cidden bunu giyip gidelim mi? Valla. Üstüne trench coat giyerim. Kimse anlamaz.
Kimse anlamayacaksa niye giyiyor?
Aşkım ben göreceğim.
Şey bir ortam istiyor.
Orta çağ ortamı. <laughs> Yani şöyle kokoreç yiyemez miyim?
Evet.
Sıkıcı kıyafetlerle hazırlanmaya devam edelim.
Bunun yarısı nerede?
Bu kadar.
Ya
Dur dur. Şu trench coat'u giyebildiğimiz bir 2 ay var. Şu 12 ayın içinde. O da şu an bu.
oldu.
Ne oldu? İçin rahat etti mi?
Bir de açık renk güzel oldu.
Şöyle bir de saatlerimizi de taktık. Hemen çizmemi gösteriyorum. Bayılacaksınız. Çizmelerime bakın. O kadar iyi ki. Buna çorap giydim. Ama ne olur ne olmaz günümüzü zehir etmemek için <laughs> yanıma spor ayakkabı da alacağım.
Benim günüm yani. <laughs>
Büyük siyah çantam yok. Çıkalım.
Hazırız.